Uçurumda başı.
Günaydın doğdu güneşi.
Oğlum ha yemlerin belki de sucuk oldu.
Köye geldik. Köyde
Ya yiyordu da.
var şimdi. Pamuk da hamile.
Var var annesi. Talkiye karna vardı burada da.
Bu hamiş bir kedi.
Etmediği Ayşe ona. Daldım o yana bu yana yemek hiç kalkıp onunla uğraşken biraz geçti soba.
Bakayım nerede karnın? Bakayım bakayım.
İnşallah yardım edeceğim ya bir şey.
Oy. Tosuncuk gibi olmuşsun.
Al yemlerini sen.
Adam ya.
Cebinde. Tutun ikiniz de atın üstüne.
Aradım kapalı.
He.
Öyle mi?
Öyle.
Dua etsin. Ya hepsi.
Yapma.
Bana ne?
Ya bu duruma göre abi onlar olmaz onlar uşağım.
Dübüt dübüt dübüt.
Olur.
Oy.
Yemek ister misin?
Evet, çok isterim. Dayım güneşe almış kuzenime.
Hep yapacak
Onlar çöktü mü? Çöktü, tamam, aferin.
Çok tatlı.
Ey kurbanım. Allah bir insana şans verdi mi o ömür. Değil mi ki bu?
Evet, onu diyorum anneanneme.
Ne o? Aha. Bak şimdi çakı vardı Peru'nun Allah.
Oruçluydum. Ezan okundu.
Biz az gülmedik ya, kaç gündür takip ediyoruz.
Ay gerçekten fasulye Özge. Öyle diyor.
<laughs> Canlı bile yapacak.
<laughs> Önemli değil.
Buradan ben bir verdiler sana o kadar parayı. Git o bardağıyla yoğurdu diye vermediler sana.
Yoğurt var mı anne?
Bakacağım şimdi.
Al onu bir ev. Çocuklarına
Tamam, gitmene gerek yok.
Getireyim mi?
Yok yok.
İçeri dolap üstüne getireyim.
Hayır hayır. Getirmem. Orucumuzu kabul etsin inşallah. Maşallah. Şu pideden hemen kıracağım. Ay pide çok yumuşak. Burada bebek var.
Nasıl gece sonra kalasın.
Geçen ne yaptım?
Bir bebek.
Burada kalır mı? Burada kalır. Görmedim kimseyi sorsam. Bizim de kesin sınırı yok.
Bu soba hiç hayırlı işler yapmayın.
Annesi o bir yansın da sen bir gör. Sen hiç soğutmayacaksın ki. Söyleyeceğim.
Uşacığım gelmedi hala.
Teyzemin pijamalarını giydim.
Havcimleri taşımasa.
Saati zaten 7 çeyrek yaptık. Ne bu?
Ses duymadım.
Gelin.
Yok şimdi ahırdan çıkmam.
Bu mu dizi?
Ha.
Bu mu?
He he.
Ha. Ben bunu bir iki kere izledim.
Değil mi?
Hı hı.
Var bir kızı.
Kadının mı?
He.
Dolapta Seda kız karı.
Ya bu uşak onların kocasının evinde şeyciydi yani taksici, gezduruyordu yani
Bebek kafa bir kutuda da tost gibi. Yap oradan bir
Şoför.
şoför.
börek.
Evlendi. Bu sefer o karı sen benim ha bu kaynana. Ha bu kaynana. Ha böyle bağladığı şeyini evlendikten sonra onu attı diye tohum etti.
Ha, anladım.
Anlayın mısın? Yani başkasının çocuğunu aldı.
Bu kapalı kız ne oldu peki? Az önceki?
Ha öyle duruyor şimdi. Öyle şimdi duruyor.
O nişanlılar hala.
Bozuldu nişanı. Şimdi o
Bozuldu. Bunun bilgisayar masasında jelibon var kutuda, onu getirir misin? İki tırtıklayayım onu. Yiyecek mi?
Ne?
jelibon.
Hı hı.
Ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Hayır. Sen bir tane getirsene.
Ne yapıyorsun?
Oturuyor mu?
İşte
Sen ne yapıyorsun?
Ben de zobanın başına oturuyordum.
De ne yapalım?
demek onlar beni gördü.
Ne?
Vlog.
Gözü gördü mü?
Fark ettim.
Tam takır kuru bakır.
Yani ben onları görmedim. Dedim ki,
Dinlemek ister misin?
Ha?
Hacı Medizin değil mi?
Dinlemek ister misin?
Olur.
Dedi bak bana yürü git. Ya dedi, pazarın içinde
Hmm.
Bir tane araba oyunu vardı.
koydular gidiyor.
Hangisinden bahsediyorum? Ne zamandan bahsediyorum?
Hı. Çok eski.
Eskilerde.
Ben de şöyle.
Eski oyunları bulmak biraz zor ya.
NFC miydi neydi?
NFS.
Dedi ki kamera
Sana sayı düşer şey mi?
<laughs> Saytacağım.
Hı.
parayı getirmedim dedi, kapını dedi, kapıyı açtı, kapıyı yok da.
Oh.
Kıstın mı?
Dedi ki,
Şu an kıstım değil mi?
Evet.
gelecek.
Ters taktın onu yalnız.
Gelecek ya. Gelecek. Şunu dedi kapıyı eski.
Kulaklığı ters taktın.
Hadi ya. <laughs>
Mikrofon var ya.
Ha, onu görmemişim.
Çevir. Heh.
Yok. İşte uşak biraz bir kaynar
İşte sevmem Sayıtış'ı.
Çocuklar vermedim.
Şey yapacak mısın bununla? Yayın falan.
Diyor ben ne yayını? Yayında ne işim olur benim?
Ne bileyim ayol.
Neyin var senin? İşte böyle burada gezdi durdu.
Merhabalar. Bugün Hamsiköy'den bağlanıyoruz. <laughs> Konağından.
Işıklı mışıklı neyim?
Kasıldı da var da. Bunlar şöyle. Jelibon yer misin?
Yedim ben jelibonu, bakın şöyle. Ben jelibondan yedim. Bir tane vardı Lady Gudrun.
Heh.
O bu mu?
Oy. Aynen öyle. Unutmamışsın. Ama Lady Gudrun'un babası bana savaş açtı.
Ne zaman? <laughs> Desin.
Evet.
Teşekkür ederim canım.
Ama vermeye geçtim, adamlar bana savaş açtı ya.
Nerede aldın onları? Çok güzel.
Bu Ha, uzun sokakta yeni bir şey açıldı.
Forumdan mı? Biliyorum orayı.
Ama çok pahalı.
Ne kadar?
Hepsi benim limon.
Hadi aldın mı onların hepsini?
Ağzının tadındayız. Aa, bunlar bana savaş açtı, şu maviler. Maviler düşmanım. Yeşiller düşmanım. Morlar düşmanım. Manita bakalım bana.
Lady Gudrun'un şeylerini kim?
He?
Lady Gudrun'lar kim oluyor şimdi? Sana savaş maviler.
Maviler.
Onun.
Yok yok, Lady Gudrun. Adı bu.
Değil mi?
Aha bak, garı bu.
<laughs>
19 yaşında.
19 yaşında 30 gibi duruyor bu arada. Ha, değil gibi ama yine yok. Arkadaşlarım günaydın, doğdu güneşimiz. Şimdi ben Trabzon'a ineceğim. Onun için annemin dolmuşu bırakıyor. Kar yağıyor. Ay, durun göstereyim şurayı. Şöyle. Arkadaşlarım tekrardan selam. Sonunda eve geldim. Önce köyden indikten sonra direkt eve geldim. Eve gelmedim. Bırakmam gereken bir şey vardı. Kamil Koç'a gittim. Onu bıraktım. Koydum. Hemen çıktım. Bankada işlerim vardı. Onları hallettim. Kedilere kum aldım. Birkaç eksiği vardı. Onları aldım ve takı toka falan filan aldım. Bijuteriden. Şimdi ancak eve geldim. Çamaşır attım. Ortalığı topluyorum falan filan. İşte şimdi bulaşık. İşi bitmez. Maalesef. Keşke evimizin işi bitse. Normalde ben buraya sokmuyorum ama buranın şimdi şeyi yok. Kapısı yok. O yüzden kediler sürekli giriyor çıkıyor mecburen. Hiç de sevmediğim bir şey mutfakta kedinin olması ama yapacak bir şey yok. Tekrardan aylar sonra evde yalnızım çünkü annem köyde kalmayı tercih etti. Kediler için eve geldim. Son birkaç haftada çok kötü beslenmeye başladım. Bunu düzeltmem lazım. O yüzden birkaç bir şey aldım eve. Baş koydum, düzelteceğim. Çünkü gerçekten kötü besleniyorum. Acayip kötü besleniyorum. Kilo almak istemiyorum. Ya kilo almasam bile rahatsız ediyor beni. Sürekli böyle kötü beslenmek. Kötü beslenmekten kastım da sadece şey değil hani. Ne bileyim işte abur cubur falan da değil. Yemiyorum, yemek yemiyorum. Bir şey değil. Bana yarayan bir şey hiç değil. O bu sabah anlattığım olay da ondan zaten. Hem düzenli beslenmemekten hem de sürekli stres yapmaktan Yine aynı şey oldu. Bir kere daha olmuştu bundan birkaç ay önce. Gitmeden önce. Hastaneye falan gitmiştim. Baktırmıştım. Bir şeyim yoktu. Sadece D vitaminim düşüktü. B12'm düşüktü. Onlar için işte ilaç falan verdi. O kadar yani. Başka bir şey yoktu. Aynı şeyi yaşadığım için bir tık gerildim. Kedilerim evi birazcık darma duman etmişler. İşin kötüsü bu akşam ne yapsam ne yesem onu da bilmiyorum. Kararsızım. Fikri yok aklımda. Hani çorba mı yapsam diye düşünüyorum. Sadece çorba yapsam zaten bana yeter bu arada. O yüzden sadece çorba yapmak istemiyorum. Yani sadece çorba içip doymak da istemiyorum. Ama ne yesem onu da besleniyorum demiştim. Lafımı geri alıyorum. Önce çikolatamı yiyeceğim, sonra sağlıklı besleneceğim. Çok okey. Şurayı da kapatalım. Perdemizi çekelim. Ve oturup film izleyelim. Oturup bir filme adapte olamıyorum. İşte geçen annemle korku filmi izleyelim dedik. Ben de Türk korku filmlerini seviyorum. Çünkü ya korkmuyorum hem de gerçekçi geliyor bana. Çünkü inanıyorum. Yani cinlerin varlığına inandığım için bana daha gerçek geliyor. Ve hani annemle açtık bir tane. Neydi? Ha, Sirayet. Sirayet'in sonuncusu diye tahmin ediyorum. Çünkü diğer bölümlerini izlemiştim. Fena değildi. Yani oyunculuk kötüydü. Kızdaki oyunculuğu çok beğenmedim. Ama nedense ekranda alıştığım bir yüzmüş gibi geldi kız bana. O yüzden hoşuma gitti. Konu da fena değil. İşleyiş biraz saçma ama yani Türk filmi ne bekliyoruz ki? Canım bir romantik komedi izlemek istiyor. Bugünün 14 Şubat olmasından mütevellit olabilir. İşte yok çiçek, yok böcek, yok ayıcık, yok çikolata. Saçma, bunaltıcı. Gerçek gelmiyor bana. Başka bir şeyle de kutlasa hepimiz aynı şeyi yapıyoruz o gün. Ve neden ortak böyle bir gün var? Neden hepimiz sevgililerimizle bu ortak günde bir şeyler yapıyoruz? Garip. Ben doğum günlerini falan da öyle çok umursamam. Kutlamışlar, kutlamamışlar. Bu sevgili için geçerli. Genel yani. Hani biri benim doğum günümü kutlamış, kutlamamış, çok sevdiğim biriymiş. Önemli değil benim için. Bilmiyorum, doğum günü falan kutlamak, özel günler o kadar umurumda değil ki zaten çoğu kişinin de doğum günü hatırlamam. Muhakkak da hani çok sevdiğim, değer verdiğim biri ise de alarm kurarım doğum günü için ki unutmayayım. Unutursam üzülür. Ben kutlamak isterim çünkü benim hayatımdaki birçok insan doğum günü kutlanmasını istiyor. Kutluyoruz. Severim sadece. Kutu kutu hediye. Yani böyle şey olmasına gerek yok. Çok önemli bir şey olmasına gerek yok falan. Paket hediye de değil. Kutu. Hediyenin kutulu olanına ben bayılıyorum. Ya Demir'le Farah arasında bir şeyler var. Francesco Demir. Çok özür dilerim. Ve Viola miydi kızın adı ya? Violet pardon. Violet de şey böyle. Yani tam aralarında bir şey olacakmış gibi de olmayacak gibi de kız başkasıyla falan birlikte, anlamadım yani. Çok garip şeyler dönüyor ortada.
Anladım ve ne mi açtım? Türk genlerim ağır bastı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tabii ki kiralık aşk. İzleyemeden yemek yapmaya gitmemiz lazım. Ben hala yapmadım yemek. Ve hala düşünüyorum ne yapacağımı. Kamera açısını sonunda ayarladım. Beni artık tam görüyorsunuz. Küçük bir meyve suyu molası verdim. Öyle. Yufkam da var. Börek de yapabilirim. Ama bence yapmamalıyım. Sağlıklı besleniyorduk. <laughs> Ne ara böreğe geçtik. Sağlıklı besleniyoruz. Sağlıklı besleniyoruz ama ne yesem bilmiyorum. Galiba brokoli yapacağız. Ve brokoliyle ne yapmam gerekiyor? Bir iki tarif bakıp geliyorum. Yumurta giriyormuş. Doğru hatırlamışım. Girmese saçmalık olurdu. O zaman önce işe brokolilerimizi güzelce yıkayıp saplarını kesip haşlamaktan başlayalım. Sonrasına sonra bakacağız. Kötü de değil yani yemek yaparken açık saç. Resmen toplu saçı kendime hiç yakıştırmıyorum. O yüzden toplamak istemiyorum. Neyse. Şimdi bunu saplarından güzelce ayıralım. Kevser'in mutfağına hoş geldiniz. Sağlıklı yiyeceğimiz. Bir de fırında yapacağız bunu. Bu ne kız? Aa. Az önce öldün mü? Sen kaç gündür orada bekliyorsun? Ben şu anca öldüğünü düşünmüyorum. Ama bu beni çok gerdi. Canım şimdi ben bunu neyle dezenfekte etsem benim gözüm artık bu pis. Mesela. Gittim elledim bir de onu. Gittim dokundum, mıncıkladım onu. Yumuşak yumuşak. Şimdi tekrar ben. Merhaba. Annem bunun ince bulgur olduğunu söylemekte. İnşallah öyledir. Öyle değilse çok büyük şey olmuş olacağız. Ama önemli değil. Ve bunda tabii ki göz kararı. Bardağa gerek yok hatta. Direkt kaşıkla salacağım buraya. Şöyle. Bence yeterli. Ben şu an hepsini böyle karıştıracağım. Unumu da aldım. Yiyordum da <laughs> üşüdüm. Yumurtamı da şimdi ben içine kıracağım. Bunların hepsini güzelce harmanlayacağım. Bunların hepsi arkadaşlarım göz kararı. Asla şeyim yok yani. Net bir bilgim yok. <laughs> Değilse de yeni güzel bir tarif oluşturmuş oluruz en baba yani. Çok da üzülmeye gerek yok o yüzden. Ne olabilir ki? Azıcık atayım içine. Çok oldu. Şöyle karabiberi azaltmak istiyorum. Lazım çünkü bir şeye nane koyduğunuz zaman full nane oluyor. Yeterli diye düşünüyorum.
Görüntüsü bu şekilde oldu. Normalde köfte şeklinde yapacaktım. Köfte şeklinde sığmadı tepsiye. Ben de dedim ki tepsiye sığmıyor. Kalanını ne yapacağım? O zaman dedim ben bunu tepsiye yayayım. Şimdi çay aldım. Anneannem de oradaydı. Bugün planlar. Burada çok sessiz. Sonra da çizim yapacağım birazcık. Böyle 3 sayfa. Çizim yapacağım. Sonra matematik ders çalışmam lazım. Matematik çalışacağım. Çıkmadan paragraf çözdüm evden sonra galiba. Sonra coğrafya çalışacağım. Bu hafta full coğrafyayı bitirmeyi düşünüyorum. Öyle. Oturuyorum. Arka sokaklar başlamış. Açık kaldı. Uzak şehir vardı, izliyoruz. Bir de burada sevgi isteyen bir bebek var. Burada onu sevmeye çalışıyorum. Değil mi? Burada bir kocaman koca bir bebek var. Koca bir bebek. Buyurun. Gogoş. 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 Gel. Gel. Gogoş. Gel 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 Gogoş. Gogoş böyle ilk eli koklayacak. Onu o istemediği sürece sevmeyeceksin. Sıkıştırmayacaksın. O gelip kendini sevdirecek. Değil mi Gogoş? Gogoş. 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 Bir de mırmır. Donis nerede ya? Saçma. <laughs> Dolabın içinde kalmış. Dolabın içinde kalmış. Ne var? Şikayet ediyor bana şu anda. Ne oldu? Sen dolapta mı kaldın? Ne? Dolapta mı kaldın? Hı? Öyle mi oldu? Öyle mi oldu çocuğum? Dolapta mı kaldın? Çamaşır asmıştım. Onları topladım. Katlayacağız. Bayağı uzaktayım sizden. Yapacak bir şey yok çünkü tripodum yok. Ben kedi tüyünü... Çünkü benim toza falan alerjim var. Ve böyle kedi tüyünü çok fazla yuttuğum zaman ya da ne bileyim burnuma falan kaçtığı zaman ki hep kedili ortamdayım ve kedileri ben direkt kedileri yutuyorum zaten. O yüzden çok öksürüyorum. Ve boğazlarım çok acıyor. Bunu istemediğim için de Günaydınlar sevgili arkadaşlarım. Günaydınlar dediğime bakmayın, saat 4 çeyrek. Biraz geç uyandık bugün. Duşumuzu aldık. Öyle. Şimdi daha kahvaltı bile etmedim bu arada. Böyle vücut spreylerimi sıkacağım. O sırada da dedim bir açayım kamerayı. Konuşalım azıcık. Dün eve geldikten sonra size çektim biraz yemek yerken. Sonra hiç uyumadım. Ama çekmek de istemedim. Full oturdum. 6 gibi falan uyudum. Bu sürdüğüm de vücut losyonu olması lazım. Evet. Cheesecake'li. Çilekli cheesecake'li vücut losyonu. <laughs> Aşırı güzel kokmuyor bence. Çıkacağız dışarıda ders çalışacağız. Çünkü evde gerçekten ders çalışamıyorum. Evde olmayı sevmiyorum ders çalışırken. Odaklanamıyorum ve ayrıca odağım çok hızlı kayıyor. Yani bir anda böyle başka bir şeye gidiyor aklım. Veya diyorum ki ya of, sıkıldım hani kalkayım bir telefona bakayım diyorum. O telefona bakma oluyor 2 saat falan. Çok telefon kullanan biri değilim normalde ama böyle dersten kaçmak için en büyük silahım. Üstüne bir de bunu sıkacağım. Işıldayalım. Güzelce ışıldayalım. Bu çok güzel kokuyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bunu eski videoda Berre'den dızlamıştım. <laughs> Ben domates hiç sevmiyorum. O yüzden annem çeri domates alıyor yiyeyim diye. Onu da yemiyorum. Yani çok az koyuyorum içine. Onu da bol tuz basarak çekelim görmediniz ama net aldım. Yine gri çözüyorum. Paragraf çözüyorum. Öyle. Şimdi benimlesiniz şu an. İçerisi kalabalık ama dışarısı kalabalık. İkinci testini bitirdik. 4 test var. Benim 6 test çözeceğim çünkü paragrafta. Arkadaki yukarıdaki kameranın bakışı yok. Çıktım şimdi eve gidiyorum arkadaşlar. Yolda 5-10 dakikalık bir yolum var falan yani öyle. Gidiyorum. Konuşamadım. Arkadaşlar gerçekten Rabbime hamdü senalar olsun. Eğlenceli falan ama eve gelince anlıyorsun ne kadar yorulduğunu. Dışarısı beni çok yoruyor ya. Gereken dersleri neredeyse bitirdim yani. Çok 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 az bir şey kaldı. O da tekrar tarzında falan. Çok güzel bir yer oldu şu an. Size bu bulaşıkları yıkayıp koyduğumuz şey var ya plastik, onun içine koydum.
Çaktırmayın, abur cubur aldım bir tanecik. Geldim. Saten pijamalarım ve ben seviyorum böyle olmayı. Ay ne oldu? Markete girdim ya. Bir baktım Ramazan geliyor ya. İşte güllaç için malzemeler. Ondan sonra onun yufkası yani. Şekerpare, işte bir yandan hurmalar, standlar, işte adını unuttum, gül suyu falan. Onlar var. O kadar hoşuma gitti. O kadar özlemişim ki. Böyle Ramazan'ı o kadar seviyorum ki dört gözle bekliyorum. Hani gelsin bir an önce oruç tutalım. Şey gibi oluyor. Sanki böyle Ramazan'da herkes çok iyi insanmış. Herkes birbirini çok seviyormuş. Hiçbir kötülük yokmuş. Sanki Ramazan'da kimse birbirine kötülük yapmıyormuş gibi. Böyle etrafta çok güzel bir hava varmış gibi. Farklı bir hava ve koku oluyormuş gibi. Pide kokusu da olabilir ama neyse. Ve böyle gidiyorsun, pide kuyruğuna giriyorsun, pide alıyorsun falan, eve yetişmeye çalışıyorsun iftara. İşte o sırada evdekiler işte yemek hazırlıyor falan, kimse yoksa sen hazırlıyorsun. Aşırı eğlenceli, aşırı keyifli. Yani orucu tutmamızın anlamı dışında Ramazan'a bayılıyorum. Gerçekten çok çok güzel bir havası var. İnsanın içini bence umutla dolduruyor. Çok seviyorum yani. İyi ki geliyor. Böyle kendimi resetlenmiş, kendimi arınmış, temizlenmiş hissediyorum oruç tuttuğum zaman ve Ramazan geldiği zaman. Böyle sahura kalkıyorsun. <laughs> Ekranda Hatip o. <laughs> Sevmesen de izliyorsun falan, hani bir şey açık, orada dua okunuyor falan böyle. Sonra işte ezanı bekliyorsun. Ne bileyim bir dizi çıkmışsa onu izliyorsun. Genelde Aşk Laftan Anlamaz çıkıyor. Onu izliyorum. Burada geri alıp izliyorum. İftarda zaten açık oluyor. Hani veriliyor. Onu izliyorum. İftarda da oturuyorsun masanın başına. Ezanı bekliyorsun. Yani bayılıyorum Ramazan şerbetine gerçekten. Tabii artık sulandırarak içiyorum. Çok şekerli geliyor bana ama yine de bir de şey, cam şişede olanlar var ya, onlar hoşuma gidiyor. İçinde bak uzun Ramazan sofralarına bayılıyorum. Çok özledim ki hani hayatımda çok yapmadım öyle kalabalık Ramazan sofrası ama ya insan böyle hep birlikte o iftarı yapınca daha bir anlamlı oluyor. Böyle iftar bitiyor, siz masayı topluyorsunuz, bir çay demleniyor, oturuluyor, sohbet ediliyor falan. Cidden Ramazan aileleri de, evleri de, komşuları da, insanları da birleştiren ve aradaki kötülüğü kaldıran bir şey. Yani çok net hatırlıyorum. Ana sınıfında falanım. Böyle eve gelmeyi iple çekerdim. Sadece Ramazan değil, hani konu dışı aklıma geldi. Çünkü eve gelince annem bize peygamberlerin hayatını açardı. İşte Hazreti Yusuf'un hayatını açardı ve onu izlerdik. O kadar hoşuma giderdi ki bir an önce eve gitmek isterdim ve annem onu açsın da izleyelim diye beklerdim. Şeyi hatırlıyorum. Lise zamanlarım işte, lise 2'de miyim, 1'de miyim falan. Yine böyle öğle güneşi vuruyor sınıfa. Ve ben o güneşe bakıyorum. Hiç dersle alakam yok o sıra. Kafam çok başka yerlerde. Ve şey düşünüyorum. Şu an eve gitsem Peygamberlerin hayatından hani bir tanesini izlesem, ne bileyim dini bir şey izlesem çok hoşuma giderdi. Aşırı hoşuma giderdi. Kendim geldiğinde kendimi çok hafiflemiş, sanki bütün kötülüklerden arınmış, işte o şeyden çıkmamak, o muhafazadan çıkmamak çok önemli bence. Çünkü o muhafazadan çıkmadığında ya da çıkmamayı başarabildiğinde, çıksan da hemen toparlayıp geri dönebildiğinde şey oluşuyor insanda. Ben dışarıdaki dünyaya kapalıyım. Kendi içimde küçük bir dünyam var. Bu dünya çok işte güvenli, küçük bir dünya. Aslında çok büyük bir dünya. Ama bir o kadar da dışarıdan bakıldığında çok küçük bir dünya. Sadece kendinle ilgilendiğin, dışarıdaki insanları umursamadığın, bu yeni nesil şeylerin hayatında olmadığı, çok sade, çok mütevazi bir hayat.
<laughs> Ne? Tuttu kamerayı, yedi sizi yedi.
Ay bir yandan da görünmek istiyor. Ne annem?
Şimdi ders çalışacağım. Keşke bir su alaydım. Kalkmaya da çok üşeniyorum ya. Ben niye böyle oldum? Her şeye üşenir oldum. Her şeye. Anneciğim çıkar mısın? Ne mi çözüyoruz? Antrenmanlarla matematik. Niyetli şekilde kafayı yememişim gibi gecenin 4'ünde antrenmanlarla matematik çözüyorum. Çalışıyor. Çok ayıp. Çok ayıp. Oğlum dövüşmeyin. Saat gecenin 4'ü. Bunlar dövüşüyor. Odamda çalışamıyorum. Şurası, şu gördüğünüz alan benim odam. Asla çalışamıyorum. Asla. Yani kapalı mı olsaydı acaba? Biraz gergin oldum. Hiç sevmem böyle şeyleri. Ben bir kalkıp temizlemedim bu akşam. Mama verdim de daha veremem. Çok yiyorlar ya. Anneciğim hayır. Nezaketten yoksun bir şekilde gulukladım yani. Ben niye böyle? Gecenin 4'ünde hiç çekinmiyorlar şu anda. Hiç. Arkada da ses olsun diye televizyonu açtım. İşte tek yaşamak böyle oluyor. Ne yaparsınız işte. Kız ben dün gece çok korktum. Niye bilmiyorum yani, yorganın altına kafayı sakladım. Bir korktum, bir korktum. İşte korkmam normal. Öyle yani zar zor nefes alışverişte bile diye böyle düşürdüm de öyle uyudum. Tipe bak. Şu bölge çok bağlı. Rabbim bana biraz zeka pırıltısı nasip eyle. Amin. Hiç var ya, hiç sevmiyorum. Hiç. Başım da çok ağrıyor. Başım çatlıyor. Biliyoruz ya. O kadarını biliyoruz.
Bu kadar basit. 3 devreye giriyor. Eksi 3 ile 4a'yı çarptım. Eksi 3 ile 2, eksi 2b'yi çarptım. Zıkıntı ne tam olarak anlayamadım yani. Buradan Kıbrıs'a ben Abbas yolcu. Ay yok, mecbur mama vereceğim falan. Dur. Bir anahtarlar benim ya. Aa.